Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah ve etubu ileyh. Er-Rabi'u, İhramda iken yasak olan şeylerden bahsediyoruz. İşte dördüncüsü izaletu şa'ri, eğer kıl alırsa. Velev ki aldığı kıl, diyelim ki etek tıraşındaki kıllar dahi de o da yasaktır. Ya da koltuk altı, sakal, saç. Yani vücudundaki kılları da alması nedir? Haramdır ihramlıyken. Ve zufri, tırnakları da alması nedir? O da haramdır. Bu tırnakları ya da kılları alırken istersen keserek alsın, istersen kopararak, istersen yakarak. Velhasıl nasıl alıyorsa, hatta diyelim ki şimdi berbere gidiyorlar, kulaklarında diyelim ki şey var, kıl var.
Alsın.
Onları yakarak şey ediyorlar. O da nedir? İhramlıyken o da haramdır. Anlaşıldı mı kardeşim? Sadece şu istisna edilmiş. Eğer diyelim ki işte bu gözün, gözünde şey varsa, kıl varsa, ondan eziyet görüyorsa, kirpiklerinden gözüne girmişse, onu alırsa o ne değildir? O haram değildir. Ya da saçı uzamış o kadar ya da şeyi uzamış gözlerine artık ne yapıyor? Kaşları uzamış gözlerine zarar veriyorsa, ihramlıyken onu alırsa bir zararı yok. Ya da tırnağı kırılmışsa, tırnak kırıksa, ondan eziyet görüyorsa, o ihramlı anda ne yapabilir? Onu alabilir. O bir şey de vermez, bir fidye de vermez. Şimdi tabii kıl ile tırnakları e, keserken şöyle, bir kıl almak ayrıdır, iki kıl almak ayrıdır, üç ve üçten fazla kıl almak ayrıdır. Eğer şayet bir kıl almışsa veya bir kılın diyelim ki uzun bir kıldır, kesti. O kılın tümünü almadı. O öyle değil mi? Yani kılın bir kısmı veya kılın tümünü alsa şey verir, bir müt bir fakire fidye olarak hem haramdır, ceza olarak ne verir? Bir müt e, fakire verir. Eğer iki kıl almışsa ya da iki kılın yarılarını almışsa o zaman iki müt verir. Eğer e, üç kıl almışsa o zaman ne verir? O zaman bir kurban keser veyahut altı fakiri doyurur veyahut üç gün oruç tutar. Tabi şöyle üç kılı da şöyle almışsa aynı anda o aynı mekanda.
Diyelim ki burada bir kıl aldı. Gittiği başka bir yerde, başka bir yerde başka bir kıl aldı. O zaman müt olarak verir. Tamam. Bir avuçtur yine. Bir avuç şey verir, buğday verir. Yine. Ama aynı yerde ve aynı zamanda, diyelim ki saat birde belli oturduğu bir yerde üç kıl ve daha fazlasını alırsa o zaman ne yapar ceza olarak? Ya bir kan, yani kan döker, yeni bir kurban keser ve yahut altı fakire yemek yedirir. Her bir fakire aslında altı fakire üç sa' verir. Sa' iki kilo dört yüz gramdır. Demek ki her bir fakire bir kilo iki yüz gram buğday verir. Anlaşıldı mı? O üç sa'a altı kişiye bölüştürür ve yahut üç gün oruç tutar. Eğer böyle bir şey yapmış olursa orucu gelip memleketinde de tutabilir. Ama o yemek yedirmektir, kurban kesmektir. İlla orada olması gerekiyor. Tamam. Gelip burada kurbanı keserse veya burada altı fakiri doyurursa olmaz yani. Tamam kardeşim. Şimdi bu kıllarda söylediğimiz durum aynı tırnaklarda da geçerlidir. Tamam kardeşim. Yani bir tırnak alırsa veya bir tırnağın yarısını alırsa bir mud verecek. İki tırnak alırsa iki mud, üç tırnak aynı yerde, aynı e, zamanda alırsa o, ya bir kurban ya altı fakiri doyuracak ya da üç gün oruç tutacak. O keffâretu hâzil erbaati, bu okuduğumuz e, ilk dört yasak. Neydiler? Mesela şey, e, şey giymek, e, dedik başı örtmek, değil mi? Başı örterse veyahut dikili bir elbise girerse ya da kadın yok yok kadın eldiven alırsa, anlaşıldı mı? Bunlar nedirler? Bunlar bir, hepsi birdir. Ey birinci ceza. İkinci yasak eğer koku sürerse. Üç, tamam, merhem sürerse yüzüne, tamam. Dördüncüsü de işte kıl veya tırnak alırsa bu dördünün cezası şatun nedir? Bir koyundur. Ev veyahut it'amu selaseti asu'in, üç sa' yedirir lisitteti fukara, altı fakire üç sa' yedirir. Likulli vahidin nisfu sa'an. Eğer üç sa' ise altıya bölüştüreceksen o zaman her birisine yarım sa'. Sa'ta ne kadardır? iki kilo dört yüz gram. Yani o fitreyi çıkarırız ya. Onun yarısını e, onu iki fakire verecek. Ev savmu selaseti eyyamin ve yahut üç gün orucu da peş peşe tutması şart değildir. Tamam kardeşim.
Bunları da kardeşim yani e, dedi ya mesela ilk önce ne? Dedi işte bir e, koyun kesecek. Bunları sırasıyla işte koyuna gücü yetmedi, altı fakir yedirecek, ona gücü yetmedi, öyle değil. Bu üçünden istediği cezayı seçebilir. İsterse bir koyun keser, isterse ne yapar? Mesela altı fakiri doyurur, ister oruç tutar. Yani buradaki ceza ne değildir? Yani tertip şart değildir. El-Hamisu bu kalsın. O ihramlıyken ilişkiye girmek yani o, onun şeyi ayrıdır yine. Tamam. Tamamdır. El-Fatiha.